Merhaba arkadaşlar. Alper'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Domates reçeli. Domates reçeli olduğunu ben daha dün öğrendim. İnternetten tariflerine baktım ve şimdi yapacağım. Bunun için gerekli olanlar çeri domatesi, karanfil, tereyağı, karbonat ve badem. Aynı zamanda tabii ki de şeker ve su. İhtiyacımız olanlar bunlar. Bunun için önce yapmamız gereken, az önce benim haşlamış olduğum bademlerin kabuklarını soymamız gerekiyor. Evet, bademlerimizi soyduk. Sırada domatesimiz var. Domatesimizi önce güzelce bir yıkayacağız arkadaşlar. Ben bir yıkayıp geliyorum. Ve domateslerimiz de tertemiz oldu. Şimdi domateslerimizin, çeri domatesimizin kabuklarını ince ince doğrayacağız. Oysa ki hiç sevmem. Yani becerebileceğimden bile emin değilim ya. Bunca domates, uuu. Şimdiden böyle uğraşmaya başladıysam fena olacak. Sizi bununla yormayacağım. Kapatıyorum. Arkadaşlar ben bunları soymakta uğraşamadım. Ben onun yerine bunları çizik atıyorum. Ee, su kaynattım önce. Kaynattığım suya da bunları attım. Kaynar suya on beş saniye falan bekletmeniz, on beş yirmi saniye bekletmeniz yetecektir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini kaynar suyun içine attım. Yaklaşık otuz saniye beklediler ve ellerimle çok rahat soyabildim. Aman yani bıçakla soyulmaz bir şey. Şimdi bir tane kürdan yardımıyla, kürdanım da yok da işte böyle bir tane dal parçası buldum. Böyle içinden şöyle bir tane delik açıyoruz. Delik. Hop. Ne oluyor lan? Evet, izlediğimde gayet rahat olmuştu ama bende olmuyor. Böyle suyunu boşaltacaktık ama suyu <laughs> boşalmıyor. Niye lan? Çok enteresan. Hmm. He. Tamam, şimdi oldu. Tamam, yeterince büyük delmemişim. Böyle sularını çok fazla zedelemeden boşaltıyoruz. Uh, bu bitmez. Vallahi bu bitmez. Bu bitmeyen reçelmiş. Of, düşündüğümden daha zahmetliymiş vallahi. Ah, tamam tamam. Niye az önce beceremedim bilmiyorum. Tamam, şu anda daha güzel oldu. Demek ki az önceki küçüktü. Hmm, görünüyor mu? Tabii patlatmadan, parçalamadan. Uf, bunların hepsini yapmak lazım şimdi.
Bu kesinlikle işi olmayanlara göre bir reçel. Çünkü zahmetli. Ben bunların hepsini tek tek kürdan sokup içini boşalttım. Şöyle bir şey oldu. Bayağı aydınlıktı ben buna başladığımda. Hava karardı. Neyse bak bu da suyu. Görünüyor mu? Artık göründüğü kadar, yapacak bir şey yok. Şimdi de karbonat tarafına geliyoruz. Bunu da neden yaptığımızı bilmiyorum ama hadi. Yapacak bir şey yok. Tarifte öyle diyordu. Bildiğimiz karbonat. Dolu bir yemek kaşığı, böyle dolu, böyle böyle böyle. Tamam mı? Bunu böyle içine koyduk. Yani ben biraz daha niye bilmiyorum. Yani ne işe yaradığını da bilmiyorum ama neyse. İşte koyduk bir güzel. Evet, yeterince karıştı. Şimdi domateslerimizi içine boşaltıyoruz. Evet, bütün domateslerimizi karbonatlı suyun içine boşalttık. Şimdi bunların hepsinin suyun içinde kalması lazım ve bir gün bekleyecekler. Suyun içinde kalabilmeleri için ben şöyle bir kapak koyuyorum. Hop. Yani tabak, kapak değil. Evet, bunu da koyduktan sonra bunun kapağını kapatacağım ve bir gün bekleyeceğim. Yarın da görüşürüz. Çünkü daha bunlar var. Bunlar bir yerlere sokulacak, değil mi? Şimdilik bay bay. Günaydın arkadaşlar. Tam bir gün geçti. Ertesi gün sabahtayız. Aslında öğleden sonra oldu gibi. Bakalıyorum. Böyle bir gün beklettiğim domateslerim. Şimdi ben bunları... Ha bu arada karbonatın ne işe yaradığını öğrendim. Karbonat bunların böyle erimemesini, büzüşmemesine sebep oluyormuş. İşte bunu önce şöyle süzgeçten geçirdik. Ondan sonra içinde kalan son sularını da elinle sıkıyorsun. Duydun mu? Neyse böyle elimizi sıkıyoruz. Ben yine bunu böyle koydum. Allah'ım. Ellerimi yıkadım bu arada tabii ki de. Hop. İçinde böyle su kalmasın diye. Ondan sonra bunlara bir şeyler koyacağız daha. Ay, yoruldum.
Evet. Gördüğünüz gibi hepsinin içindeki suyunu boşalttım ve Çin işkencesi reçelimiz devam etmekte. Bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Çünkü şimdi hepsinin e, poposundan delmiş olduğum deliklerinden bunları, neydi bu? Bu ne? <laughs> Badem. Bademleri içine sokuyoruz. Hı. Yapmayın abi. Bu reçeli yapmayın. <laughs> Aşırı uğraştırıyor ya. Ve yani ben bunu böyle birkaç hamlede yerim bitiririm yani. İki gündür reçel yapmaya <laughs> çalışıyorum. Neyse, bütün e, bademleri bunların içine koydum. <laughs> Şimdi bekleyin, gerisini yapayım. Of! Evet, bitmeyen reçel günüme hoş geldiniz. <laughs> Şimdi bana altı yüz gram şeker gerekiyor. altı yüz gram şekeri de umarım ayarlayabilirim. Bak şimdi altı yüz gram. Bununla ölçü almayı planlıyorum. Evet. Yaklaşık altı yüz ile yedi yüz gram arasında şekeri koydum. Evet, altı yüz gram şeker ve dört su bardağı suyu da ekledim. Şimdi kaynatmaya götürüyorum. Kaynarken içine birazcık tereyağı, bir süre sonra da limon suyu ve limon tuzu eklemeniz lazım. Ben limon tuzu almayı unuttum. O yüzden bu kaynarken limon tuzu almaya gideceğim. Ve sonrasında da bütün bu mevzuyu içine atıyoruz. <laughs> Ve bu kaynamaya başlayacak arkadaşlar. Yaklaşık bir saat boyunca kaynayacak. Önce bir fokurdasın iyice tabii. Fokurdadıktan sonra böyle orta ateşe alabilirsiniz. Ve o sırada içine, yani tarifte üç tane falan diyor da ben kesin atarım bir altı yedi tane, on tane hatta. Karanfil atacağım ve kaynamaya bırakacağım. Bakalım sonuç ne olacak? Göreceğiz hep beraber. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. Kaynayan şerbetimize ben kaynarken dayanamadım, içimden geldi. Bir tane yarım sap e, tarçın attım. Ondan sonra karanfil yaklaşık on tane attım. Bakın şununla beraber attım. Bunu biliyor musunuz? Çok tatlı bir şey. Öyle bak. <laughs> O yüzden içinde kalmadı. Bununla beraber kaynatmıştım. Şimdi geri aldım. E, limon suyunu ben eklemiştim. Onu göremediniz. Bu da limon tuzu. Bu kadar da limon tuzu ekliyorum. Hoppa. İşte bu kadar. Ve bunları da yaptıktan sonra sıra geldi neye?
Domateslere. Ne yapıyoruz? Domateslerimizi içine attık. Hadi bakalım. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan bölüm. Bu böyle kaynayacak. Yaklaşık bir saat kaynayacak. İyice suyu gidecek, şerbetleşecek. Fakat bunlar olurken bir yandan gördüğünüz gibi köpürmeler olacak. Bu köpükleri mümkün olduğunca toplamaya çalışın. Yani şu anda değil. Birazdan ben başlarım. Ben artık bitmiş halini göstereceğim size. Ha, bir saniye, bademleri unuttum. Şu geri kalan bademlerimiz vardı ya. Nedenini yine bilmediğim bir sebepten bunları da böyle hoppa içine attık. Heh. Hepsi beraber. Bakalım ne olacak. Açıkçası ben de çok heyecanlıyım. Hadi görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar reçelimiz bitti. Ee, büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü domateslerin hemen hemen hepsi eridi. Bir tanesi böyle tam erimemiş. Onu biraz daha beklesem o da eriyecekti. Tadı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani güzel görünüyor. Yani görüntü düzeltiyorum. Kesinlikle güzel görünmüyor. Benim tarifte gördüğümle ilgisi yok. Ama nedense tadı fena değildir gibi hissediyorum hala. Ama emin değilim. Tadına bakmadım. Yakından göstereyim. Ee, bu sonucu gördükten sonra şunu diyebilirim ki yapılmışını satın alın. <laughs> Çok zor abi, çok zor yani. Yani sonuç, sonucu gösteriyorum şimdi. Sonuç bu. Hiç, hiç domates kalmadı. Hepsi eridi. Yani ben onca domatesleri bir şeyler yaptım. İçine badem madem soktum. Böyle elimde bir jel kaldı. Beceremedim yani anlayacağınız. Umarım bir gün daha başarılı bir tarifle sizlerle olurum. <laughs> Keyifle yiyebileceğimiz bir şeyler başarırım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>